Siz kay Ha, kayıt ediyor, tamam.
Kay kayıt. Merhaba.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy, Five Nights at Freddy oynuyoruz.
Bir.
<laughs> John, burada John Timve yazıyor. John Timve. John Timve.
Ne ara ikinci geçe geldik?
Bilmem. Sen de mi Freddy yüklüyorsun lan?
Evet. elli megabayt. O kadar yer var mı?
Oha. Aç. Bu niye açılmıyor ya? Durun arkadaşlar, bir kameranın açısı.
Webcam.
Heh, webcam açıldı. Ha, niye? Ha, tamam.
Ah, merhaba.
<laughs> Tamam, hadi başlayalım.
Chapter Freddy. Çok.
<laughs> Evet arkadaşlar, başladık.
Merhaba. Ee,
Chapter Freddy çok.
direkt ya hiç.
Bu nasıl gelmiş?
Daha baştan.
Nasıl? Night iki işte.
Ee, bunu direkt yok.
Bunu yok. Bunu yok.
Chapter Freddy çok.
Chapter Freddy yok.
İndiriliyor. Bir şey yapmıyorsun ki şimdi. Aa diye gelecekler.
Oğlum yapmayı unuttum.
Ha, sonuçta ses sıfır. Bir şey de duyamıyoruz. Ondan dolayı hemen öleceğiz.
Adam at. Aha bak burada. Ne ara gittin?
Yalnız biraz ses açsak.
Neden? Dur. Çok azıcık açayım, bir gıdım. Heh, açtım. Birazcık.
İndirenler S D kart indirilenler. elli nokta iki megabayt mı yoksa beş yüz virgül iki megabayt?
İndir de onu. Tamam. Lan. Hangisi?
Pokemon Go macera indirdin mi?
Ben indirmedim Pokemon Go. Pokemon Go bende olmuyor arkadaşlar.
Um,
O sorun ne?
onu o, bazı oyunlar var ki bilgi şeyinin tabletinin memorisini kullanıyor, hafızasını kullanıyor. Diyelim ki Minecraft'ı söyleyelim. Minecraft World bir yere blok koyuyorsun, onu hatırlamaya çalışıyor. İndirdim.
Yok artık. Kapat artık telefonu be. Ne konuştun? Webcam. Webcam, webcam.
Kapıdan biz geliyoruz. <laughs> Evet, kapıda biz varız arkadaşlar.
Evet. Biz jumpscare atıyormuşuz. Hayır, çok korkarım. Ama korkarım gerçekten.
Anlatılan.
Ne ya?
Anlatılan.
Anlatılan mı?
Cepte Freddy çok.
Neredesin?
Buradayım.
Veya jumpscare gelir. Bu kamp mı kuruyor lan burada?
Evet, kamp kuruyor. Evet, tamam. Foxy'ye bakalım.
Ne yapıyor lan?
Tamam, Chica şeye girmiş mutfakta. Ay anlatılan. Cepte Freddy çok. Copyright diyeme.
Ne?
Copyright diyeme. Evet, şu an hala üç dakika geçti. Ve bir jump scare yemedik.
Hakikaten lan hiçbir şey yapmadık. Hı.
Sağa çevrilmiyor.
Gel gel. Anne.
İndir dot.
İndir P H P.
Evet, şu an hiçbir şey yapmadan üçüncü.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Aa, neden ışık çalışmıyor? Işık çalışmıyor demek ki içerideler. Merhaba, ben oldum Kuzey. Evet, dört dakika kaldı sonunda. Ah, indirdi. elli bir saniye.
Hı.
Az kalsın bir geceyi hiçbir şey yapmadan geçecektik.
Ne oluyor lan? Lan motor sesi.
Motoru deniyorlar. Motoru deniyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar motoru deniyorlar. Arkadaşlar motoru deniyorlar. Aa, espriyi yapmadım. Espriyi yapmayı unuttum.
O ne lan, senin telefon sallanıyor mu?
İndir P F P.
Dosyalar değil mi bu?
<laughs>
Dosyalar nerede? Dosyaları silmiş olabilir miyim ben?
Olabilir misin? Bilmiyorum.
Dosyalar nerede burada? Bir şey yapmadan bir gece bitirebilecek miyiz?
Bitiremeyiz. Daha oha. Foxy.
Taksi.
Oh.
Foxy değil, taksi.
Bu bir webcam'dir.
Ar uygulamalar.
Hey hey. Hey hey.
Voice in tiles.
Oğlum hiçbir şey yapmıyorum ya şu an.
Nerede? Q Q.
Ama şimdi hareket ettim. Tövbe yarabbim.
Q Q. WeChat. WeChat. Biz chat yaparız. En son. O kadar da korkutucu değildi.
Evet. Oh, Foxy gelince. Nasimi benim o atış poligonum. Atış poligonu. Bakın ben şimdi Azerbaycanlıyım.
E kontrol.
Menem, menem Türk, önüme gelen Hürk. Danışan mindila, her gün bir hila.
Bu videonun adı F NAF bir oynuyoruz değil.
Belki ya kadalarım doğrana dilimle.
F NAF biri bir şey yapmadan
Menem burada sahibi mülk. Atim Türktür, kanım Türk. De çakan güneş. Şu an gaza geldim.
bu, bu F NAF bir oynuyoruz değil. E, F NAF bire bir şey yapmadan şey yapıyoruz. In the P F P sonunda. Chrome. Yalnızca bir defa. Milyoner nokta com'u neden açtı?
Ne alaka? Milyoner. Milyoner mi? Milyoner. Menem burada sahibi mülk. Eğer Azerbaycanlı biri gelirse bunu anlar. Menem menem Türk. Önüme gelen Hürk. Danışan mindira. Her gün bir hila. Barkiya kada, kadalarım.
Tamam, girmemiştir ofis.
Doğrana dilim ele. Menem burada sahibi mülk.
Merhaba.
Atım Türktür.
Saat kaç? Bizi <laughs>
Kanım Türk. Yeryüzünde kul menem, düşmanıma kul ben. Nasim'in kama, Nasim'i kemeninden bıraktı. O tir menem tirmen. Kırmızı gözlerim çalk sarım. Bura toz toz duman ben.
Oynasana.
Vermerem aman ben. Bir max peybata. Tanrı ha gayrete. Hey hey.
Oh!
Maliyem isarete. Baba kimi doğranam.
Merhaba.
Ayar cesarete.
Aa, aa.
Duşam ayar işarete.
Girmişler içeri, kamerayı açmadan survive'lamaya çalışıyorum.
Aha.
Kaçmışlar mı yani?
Mübarizəm tək başıma yığınıza sığınam.
Yapamıyorum ki sağ.
Elimle varan vatana pay tanımen oncadan bir çokunu bilirəm. Azerbaycanca bir şey okudum ya. Ha, webcam buraya mı gelmişler?
Ben onu oynattım.
Webcam. Tam.
Webcam kendisi hareket ediyor.
Tövbe yarabbim.
Sağda. Ya sağa gitsene.
Gitmiyor, orada biri var galiba. Oha, içeri girmişler. Jumpscare geliyor arkadaşlar.
Hazır mısınız? Kamera aç.
Aa! Bile bile bağırdım.
Ürkütücü değildi.
Bak demiştim ben jumpscare geliyor diye.
Ya dosyaları kontrol ettim. Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun? Ah, kafama ne düştü lan? <coughs>
İkiyi deneyelim mi?
Olur. Arkadaşlar şimdi iki dakikalığına geliyoruz. İki, ikiyi açacağız. Geldik arkadaşlar. Şimdi ikiyi deneyeceğiz. Webcam biraz daha mı büyütsek yoksa kalsa mı?
Kalsın. Bütün ekran boyutu yapalım.
Oha. Hayır lan. Oha oha.
<laughs>
Ne yapmamı istiyorsun?
Ne yapmanı istiyorsun?
Like.
Tövbe yarabbim.
Emoji ol E M O J I A L L kaynağına göre onaylama, anlam ve açıklama, bu bir başparmak yukarı hareketidir. Bu emoji genellikle onay veya övgü ifade etmek için kullanılır, ancak aynı zamanda
Sus.
<laughs>
Baktım, her yere baktım. Dosyalara da baktım.
Oğlum böyle webcam olmaz ya.
İndi. Olur. Sonuçta webcam.
Webcam webcam. Kem kem.
Anladık. Kontrol da et et eksik.
Jumpscare gelme.
Ay!
Oy.
Tamam, şimdi bunu burada yaptık. Dosyaları açıyoruz.
Aha başladı. Kapat be patron. Ne arıyorsun patron? Arkadaşlar gaza geldim diye açtım bunu. Oğlum hiçbir şey yapmadan nasıl kazanacağım ben bunu?
Diğer.
Lan müzik kutusu. Müzik kutusu. İçine mi?
Birazdan kameranın içine gireceğim. Paketi de ayrışlaştır.
Ne diyor?
Soru işareti.
Suriye demek.
İşaret.
Hmm. Müzik mi açıyorsun ya? Kaçma şekli müzik. otuz bir mi?
Ya tövbe yarabbim.
İndirdim ya.
Arkadaşlar biraz sonra niye yüklenmiyor acaba?
Cepte yüklenmiyor.
Senin telefonda mı sorun var?
Merhaba telefon.
Selam telefon. Michael burada mısın? Nerede? Michael'ın yerini kaç?
Merhaba.
Bak burası.
Evet. Merhaba.
Mabel.
Evet, e, tam da e, enerji şeyinin üzerine koyuyorsun.
E nereye koyayım şey? Night ikinin üstüne mi koyayım?
Evet.
Şuraya koyayım ya. Niye? O
Bir başka bir şey dedim.
böyle olsun. Webcam. Adı üstünde bir webcam ya. Bakıyoruz.
No.
<laughs> Şarjım otuz bir. Popit geliyor. Popit geliyor.
Popit geliyor. <laughs> Popit geliyor. Popit geliyor. Aa, biri şeyde.
Popit.
Popit geliyor. Popit geliyor. Popit.
Sen cepte niye yüklenmiyor ki? FNAF yaz. Geliyor mu o Popit?
Popit. Popit geliyor.
<gasps> Bonnie geliyor.
Popit geliyor.
Bonnie. Bonnie.
Popit geliyor arkadaşlar.
Bonnie.
Popit geliyor.
Bonnie neredesin oğlum? Bonnie bak anlaşabiliriz. Buradasın değil mi?
Z. Şans. <laughs>
İlk FNAF iki mi yüklüyor?
Ee.
Eee F A F. Hop.
Of.
Aa gitmiş. Burada mı? <gasps> Ananı orada.
K case.
Maske tak.
Fafını faf.
<gasps>
Fafına fafana fan.
Azıcık. FNAF iki. Aha Popit.
Popit.
Popit geliyor. Yalnız kameranın üstünden bastığım için. Bu ne? Spotify. Ne diyorsun oğlum? Kaç kere jumpscare yedik bu videoda?
En az iki.
Bilenlere kalp atacağım. Hayır, hello deme. Aa! <laughs>
No.
Biliyordum ben böyle olacağını bak.
Kim geldi ki?
Foxy. Biliyordum böyle olacağını.
Foxy yok ki bu oyunda.
Var, Foxy çıktı.
Abi biz birde miyiz, ikide miyiz?
İki.
Bir de e, ilk defa Balloon Boy odamıza girmişti.
Balon boy mu? Balon boy girmedi ki.
Evet. Yo, hello sesi ondan geldi.
Oğlum. Ha.
Ben de niye hello diyor sanıyorum ya.
Hello.
Tövbe yarabbim.
A P K oyunları indir.
Tamam.
A P K.
A P K.
Bak şuna basarsak bir şey oluyor galiba.
Bastın, bir şey olmadı.
No, oh my god. E indirdim.
Burada
Problem ne yani?
problem sorudur. Soru da problemdir. Problem soru. Türk Azerice şarkı sözleri ne lan? Bu ne?
Hiçbir şeyle açma seçeneği var mı?
Hello?
Silelim sizi.
Hiçbir şeyle açma seçeneği vardır belki.
Bye bye.
Arkadaşlar o da FNAF yüklüyor da bir saat.
Yükleyemiyor demek istedim. Ben direkt gelen dosyaları sileceğim.
Bu ne ya? Ne?
S D kart'a mı yükledim yoksa?
Aa, Popit geliyor. <gasps> Popit geliyor. <laughs> Videoda kaç kere Popit dedim ya.
Aa! Popit. Popit.
Popit.
Simple dimple popit.
Şimpa şimpa.
Simple dimple popit.
Jumpscare yemeyelim.
Popit geliyor arkadaşlar. Popit geliyor.
Jumpscare yemeyelim. Jumpscare yok. Arkadaşlar.
Simple dimple geliyor arkadaşlar.
Jumps. Aha, balon boy. Boğazım gitti.
Enes video yükledi gördün mü?
Ne? Gördü gördü.
Kendi kanalına yüklemiyor değil mi?
Sen video mu yüklüyorsun?
Evet, yüklüyorum.
Evet.
İzninle videoya devam edelim.
Enes hayır ben çıkmıyorum.
Şarjım niye otuz bir?
Aa, burada bir mektup var.
Ya şarjım dolu artık be. Niye otuz bir?
İçi boş olan bir mektup var.
Mektup değil o. Z R.
Michael. Michael.
Anladın? Z R.
Aa, Michael yok.
Z R.
Aa. Müzik kutusu. Müzik kutusu. Müzik kutusu.
Popit gelecek.
<laughs> Popit gelecek.
Zarfın içinde ne var?
Hello.
Hello mu? Jumpscare yok değil mi?
Para.
Hi.
beş T L.
Hi.
Nereden buldun onu sen? Nereden buldun?
Aa, Balon Boy da geldi.
Cebimdeydi zaten. Bakayım.
Telefon kimin? Telefon kimin?
Hello dedi az önce.
Ben de.
Lan jumpscare yeme. Ah, ay.
Kuzey telefon kimin?
Benim.
Michael var orada. Gerçi Michael'dan hiç jumpscare yemedim var ya. Oğlum Michael niye gitmiyor?
Make
Michael nasıl gider?
Maske tak. Kamerayı kapa aç. Kamerayı bir aç kapa yap.
Yapıyorum.
Hey.
Yok değil mi? Gitmiş. Oley. Oley.
Hello.
Hayır Balon Boy yapma bak. Balon Boy.
Anlaşılan. Aa, gitmiş lan.
Hello.
Hakikaten gitmiş. Bravo yani. Lan. Balon boy. Aha. Sen ne yapabilirsin? Sen jumpscare atamıyor ki, değil mi?
Evet.
Sen
Elektriğini
Onun. Ne yapıyorsun orada ya? Tüh. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.